Yani biz şu hastalığı bırakmamız lazım. Ya hocam Kur'an'dan, ayetten, hadisten. Ya mübarek kaç ayet biliyorsun, kaç hadis biliyorsun? Kur'an'da var 6000 küsür ayet. Her ayeti biliyor musun? Her ayeti biliyor musun sen? Ayeti niye soruyorsun? Peki bu ayetten fetva çıkartabilecek misin? Türkçesinden okuyacaksın. Nasıl fetvasını çıkaracaksın bu işin? Ondan sonra gelen hadisleri biliyor musun? Binlerce hadis var. Yüz binlerce hadis var. Hangisi hangisinden önce gelmiş, hangisi hangisinden sonra gelmiş. Fetva nasıl verilmiş? Bu alimler hepsini inceliyor. Ondan sonra fetvasını veriyor. Peki sen niye ayet hadis soruyorsun? Ha, bizim Müslümanların yapacağı bir iş var. İmam-ı Azam hangi görüşteydi? İmam-ı Şafii ne demişti bize? Biz buna bakacağız. Ayete hadise bile bakmayacağız. Niye? Çünkü sen ben ayeti hadisi anlayamayız. Ayeti hadisi sen ben anlayamayız. Ayetin başını okursun, ortasını okursun, sonunu okursun. Yani böyle çok ciddi ibareler var. Diyor ki İlmi olmadığı halde Kur'an'dan fetva çıkartan zındıktır diyor. Yani bize normal bir Müslümana, alim olmayan bir Müslümana Kur'an'la amel etmek caiz değil. Amel edemezsin onunla. O ne demek? Sen bütün ayetleri okudum, sırasına göre de biliyorum hangi ayet nerede indi. Dolayısıyla hangisi hangisinden önce sonra gelmiş ben fetvasını biliyorum. Böyle olmaz. İşte biz bu nenenin imanı gibi imana sahip olmamız lazım. Ne yapmamız lazım? Sünneti de kendimiz anlamayacağız. Allah dostları, zamanın Allah dostu bu sünneti nasıl anlamış, nasıl yaşamış, senle ben de öyle yaşayacağız.